Göz tansiyonu, tıptaki adıyla glokom. Belirti vermiyor, tedavi edilmediği takdirde görme kaybına neden oluyor.
Göz tansiyonunun en önemli özelliği sinsi bir hastalık olması. O yüzden biz hastaları genellikle muayeneler sırasında tespit ediyoruz. Ee, risk faktörleri önemli. Ailesinde göz tansiyonu olanları mutlaka erken görmekte fayda var. Çünkü risk bunlarda daha fazla artmış oluyor.
Uzmanlar kronik hastalığı olan kişilerde göz tansiyonunun daha sık görüldüğünü söylüyor.
Diyabet hastaları yine şeker hastaları yine risk altında. Bir de şunu bilmemiz gerekiyor ki göz tansiyonu sadece kırk yaş üstü hastalığı değil. Yani bir yaşlı hastalığı değil. Her yaşta görebiliyoruz.
Hastalığın tanısında rutin kontrol büyük önem taşıyor.
Gerekli testler yapılarak, bunlar hangi testler? Fonksiyonel testler, yapısal testler, görme alanları, e, görme siniri muayeneleri, mutlaka bunların bilgi birikimiyle beraber bunları hep beraber e, değerlendirerek e, glokom hastalığı tanısını koyuyoruz.
Hastalığın evresine göre glokomun tedavisi de mümkün.
İlaç tedavileri oldukça etkin. Elimizde çok güçlü moleküller var. Hastanın görme kayıplarını engelleyemiyorsak, görme alanı kayıplarının önüne geçemiyorsak o zaman lazer tedavileri veya cerrahi tedavilerle yine bunu kontrol altına almaya çalışıyoruz.